Arkadaşlar, tarihi TEOS kentindeyiz. Bu kent gerçekten çok ilklere imza atmış bir kent. Ee, dönemin en büyük liman kentlerinden birisiymiş. Bunu açıklıkla söyleyebiliriz. Ve burada çok önemli maden ocakları, yani mermer ocakları varmış. Bu mermer ocakları vaktiyle buradan çıkan mermerler İtalya'ya deniz yoluyla gidiyormuş. Bahsettiğim gibi çok önemli tarihi bir kent. Şimdi şu görmüş olduğunuz harabelerin olduğu yere doğru gideceğim. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, TEOS Yaşayan Park İlkbahar Çiçekleri adı altında burada güzel bir bölüm var. Bakın şu çiçek çok sayıda yaşam alanına hitap ettiği söyleniyor bu tabloda. Mor yıldız, çirişotu, kum süseni, sarı yıldız, adaçayı yapraklı laden, Arap sümbülü, böcek orkidesi, perçem, anemon, sarı orkide ve gladyol çiçekleri varmış yöreye has, özgü. Ve hemen şu görmüş olduğunuz yerde yine antik çalışmalar devam etmekte. Kazı çalışmaları devam etmekte. Görmüş olduğunuz gibi E, Teos'u düz bir alana konumlandırılmış kilometrelerce bir alan var burada. Ama Efes gibi e, yokuş yukarı, rampa yukarı değil. Hemen bakın şu bölümde antik, orada insanları görüyorsunuz. Burada işte dolaşan tiyatro gibi bir yer gözüme çarpıyor. Şöyle öncelikle hakim bir yerden bir çekim yapabiliriz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi burası minik bir tiyatro. Zamanla burayı biraz yukarı seviyelere çıkartmışlar. Şu bölümün üstünde de devam ediyor. Orta ölçekli bir tiyatro bölümü. Evet, sizler için buraya tırmandım. Bulunduğum yere bayağı yüksek ve böyle bir görüntü elde ettim. Ayrıca hani böyle stadyumlarda giriş şeyler olur ya, bakın. Orada da var bir tane. Böyle yerlerde mevcut. Bir tane de burada var. Artık zamanında ne olarak kullanılıyorsa. Bir de yukarıdan bakalım gezdiğimiz yerlere. Ayşe Hanım, sen o zaman şuradan yukarı doğru çıkar mısın? Tamam, ben buradan devam edeyim.
Bir de bulunduğum yerden bu tarafı görün istedim. Bakın bu yol üzerinden geldik. Ve böyle devam ediyor yol. Dediğim gibi bu tür yerlerde gezerken belli bir efor sarf ediyorsunuz. Yürüyorsunuz, çabalıyorsunuz. Gayet güzel oluyor. Geri dönüşü insan vücuduna. İşte bakın böyle yerlerden yukarı doğru çıkıyorsunuz. Geri dönüşü güzel oluyor. Sağlık, sıhhat için. Hem de daha önce gitmediğiniz farklı kültürler, zamanında bu topraklarda yaşayan yerleri görmüş oluyorsunuz. Bakın şimdi orada bir yazı var. Teknolojiyi görüyorsunuz işte. Yanımıza getirdi Akropol. Bu yol Akropol'e çıkıyor hemen. Ben de bu <laughs> tabii yukarılardan çıkıyorum. Şöyle bir kere daha göstereyim son defa. Yeni gelen insanlar da var burada. Bakın şöyle buraya çıktık. Ve oldukça serin, güzel bir yer burası şu anda. Burada yine kazı çalışmaları devam ediyor görmüş olduğunuz gibi. Orası benim geldiğim yerin arka tarafına çıkıyor Ayşe Hanım.
Akropol denilen yer neresi, şu tarafta herhalde.
Tabii karşıya gideceğiz şimdi. Bak o taşlarla çevrili yerler var. Bak şu yoldan, şu yol patikadan yukarı çıkacağız. Tamam.
Buradan değil mi yani?
Yok bak şu patikadan ben kamerayla şuradan yukarı çıkacağız.
Hı. O zaman şuradan gireceğiz, gel.
Gördüğünüz gibi yani <laughs> göründü. Henüz gelemedik. Yürümeye devam ediyoruz. Mis gibi bir hava var ya. Tarif edemem yani. Zeytin ağaçları, kekikler, nar ağaçları, ceviz ağaçları eşliğinde ve mis gibi ama sıcak. Bugün Ekim'in on üçü ama gerçekten sıcak. Biraz da yürüyünce daha da sıcak oluyor. Şurada biraz mola vereceğim ben. Akropol'den gezimize devam edeceğiz. Arkadaşlar, Akropol denilen noktaya geldik. An itibariyle buraları dolaşıyoruz. Burada dediğim gibi kazı çalışmaları halen devam ediyor. Ve gördüğünüz gibi Teos kentinin harabeleri arasında dolaşmaya devam ediyoruz. Burası Akropol. Hemen şu karşıda bir dinlenme yeri var. Bakın şu ağacın altında. Orada yine bir şeyler yazıyor. Bakalım netleştirebilirsem okurum sizler için. Ama diğer yüzünde yazıyor. Şöyle etrafı dolaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Akropol hakkında burada yazılar var mevcut. Arkaik Tapınak, Akropol ve Arkaik Tapınak. Akropolis, kuzey ve güney limanlarına hakim bir yerde kurulmuş. Ondan bahsediyor. Şöyle. Evet. Şimdi Dionysos Tapınağı, Meclis Binası ve Agora Tapınağı'nın yoluna düştük. Burayı da bitirdiğimizde komple burayı gezmiş olacağız. Limanla ilgili bir yer şeyde tanıtım videosunda var ama buralarda öyle bir şeye rastlamadık.
Evet. Uzun bir yürüyüşten sonra Dionysos Tapınağı tiyatro bölümü işte arkadaşlar. Burası burası Dionysos Tapınağı. Görmüş olduğunuz gibi şurada. Şimdi biraz sonra gideceğim oraya. Arkadaşlar burası meclis binası olarak geçiyor. İşte şu karşıda görmüş olduğunuz tiyatroya benzer bölüm meclis binası olarak geçiyor. Bakın burada da yine sütunlar mevcut. Şöyle gösterebilirim. Evet. Bir nar tanesini üstün çabalarla taşıyan bir karınca görüyorsunuz. Burası Teos Antik Kenti. İnsanların işte yemiş olduğu ve içinden düşen bir nar tanesini bu becerikli karıncanın azimli bir şekilde taşıdığını görebiliyorsunuz. Belki de hemen bu gölgeme doğru girdi. İşte burada yönünü kaybetmeden nasıl gidiyor ve o kendinden kaç kat ağır narı, nar tanesini nasıl ta- taşıdığına şahit oluyorsunuz. İşte görüyorsunuz, durmadan, dinlenmeden onu büyük bir çabayla götürüyor. Tekrar kadrajı alayım şöyle. Sanki biraz dairesel anlamda çiziyor gibi geldi bana. Tekrar bulunduğu yere doğru bir yuvarlak çizdi. Konu hakkında böyle bir ufak bir video yapayım dedim. <laughs> Hoşuma gitti manzara. İşte görüyorsunuz. Çalışkan bir karınca.
Ve ilginçtir. Bakın e, bayağı bir yürüdüm. Karıncanın narı getirdiği yer işte burası. Bakın. Görüyorsunuz. Dökülmüş, saçılmış narları. Ağaçtan düşmüş ve kırılmış. Hemen hemen bak. Şu yaklaştıracağım, göreceksiniz. Karıncayı gördüğüm yer şu mesafede bir yerde. Şuralarda çekimini yaptım. Bakın şöyle kendi boyutunuzla oranladığınız zaman ve o kadar yüklen, o kadar bir mesafede bu nar tanesini bakın ki insan e, şeyine, yani arabayla gittiğinizi falan farz edin. Kilometrelerce bir mesafe yapar. Yani bu kadar işte metanetli, dayanıklı ve sabırlı hayvanlar. İşte narlarda görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Evet, bu bölüm Dionysos kutsal alanı olarak geçiyor. Ve hemen bakın şurada bir levha var. Şöyle göstereyim. Sarnıç, kent surları, Dionysos Tapınağı, ören yeri girişine doğru çıkıyor. Hemen bakın liman bahsetmiştim. Güney Limanı Şapel. Bu ileri tarafta. Ee, Sarnıç da o tarafta. O tarafa doğru tekrar yürümemiz gerekecek. Şu bölümden tekrar çıkış noktasına doğru gitmek mümkün. Şöyle bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi Helenistik Sur, Güney Liman Şapel. Bu bölümde ilerlemeye devam ediyoruz. Burada irili ufaklı birçok çiftlik var. Onları da belirteyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ve belli bir süre daha yürümemiz gerekiyor. Hemen şu bölümün arkasına kadar çıkacağız. Burası da geldiğimiz yol. Böyle yerlerde işte dediğim gibi yürüdüğünüz zaman hem spor yapmış oluyorsunuz hem de hareket etmiş oluyorsunuz. Bir vesileyle de böyle güzel yerleri dolaşmış oluyorsunuz. Bilginiz, görgünüz artıyor. Evet. Helenistik Sur, Güney Liman Şapel. Bu yoldan devam etmemiz gerekiyor.
Yürü babam yürü. Maşallah. Buraya kadar gelmişken de buradan dönenlerin olduğunu gördüm. Biz devam edelim mi? Edelim değil mi? Arkadaşlar bakın sizler için kilometrelerce yol yürüyoruz. Bu videolar bazılarınızın çok hoşuna gidiyor. Bazılarınız da tarihi, turistik öğren yerlerini pek sevmiyorlar. Şöyle ben de çıkayım ya videomda. Ama şöyle bir gerçek var. Arkadaşlar, bilgi kolay kazanılan bir şey değil ya. Gerçekten emek verilerek kazanılıyor. Yürüyerek bakın surların olduğu yerlere doğru gidiyoruz şu anda. Ve söylediğim gibi tarihi ve <laughs> orada bir levha daha görüyorum. Bayağı bir gitmek gerekiyor tekrar. Şöyle size de göstereyim. Şurada bakın çevrelerde surlar görünüyor esasında bakın. Tarihi surlar dedikleri yer. Bakın şöyle. Tam bu arabaların olduğu yerde şöyle şu ileride bir levha daha göreceksiniz bakın. Benim kadraj en fazla bu kadar gösteriyor. Bayağı bir yürümemiz lazım yine. Oraya çıkacağız. Ve oradan son durumu sizlere gösterdikten sonra geri döneceğiz. Sarnıç bölümüne gideceğiz ondan sonra. İşte sözün bittiği yer e, Helenistik Sur, Güney Liman ve Şapel. Denize kavuştuk ya. Yürü babam yürü. İşte görüyorsunuz deniz. Bakın. Arkadaşlar bu bahsettiğim gibi deniz zamanında Teos şehrine kadar giriyormuş bu. Burası Güney Limanı'ymış. Ve dikkat ettiğiniz üzere kapı açık. Buradan girip çıkabilirsiniz. Tabii bizim müze kartımız olduğu için biz kendimiz giriş kapısından girdik. Ve yani buradan isteyen arabasını falan buralara park edip, tabii bu şeyi bilmek gerekiyor. İçeriği buralardan da kaçak giriş yapabilir. Bir zaaf var burada yani. Bu tel örgülerin falan sağlamlaştırılması gerekiyor.
Yani burada hiçbir şey göremedik. Sadece denizi gördük. Demek ki zamanında burada bir liman vardı. Ve deniz buraya kadar geliyordu. İşte bayağı bir geri çekilmiş, bak görüyorsunuz. Bakın harabeler var yine orada. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Burası belki de limanın harabeleriydi. E bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. Ve sadece bir sarnıç kaldı yanılmıyorsam. O bölüme gittikten sonra gezimizi tamamlayacağız. Bu arada burası gayet güzel rüzgar alan bir yer bakın. Şöyle biraz durayım. Rüzgar güllerini sizlere şöyle göstermiş oldum. Kilometrelerce ötede dağların üzerinde yenilebilir enerji kaynakları mevcut. Videomuz devam edecektir. TEOS Antik Kenti'ni tanıtmaya, yani e, tanımaya, tanıtmaya, gezmeye devam ediyoruz, öyle söyleyelim. Yani ben de sonuçta dört dörtlük buranın şeyini bilemiyorum ama elimizden geldiğince sizlerle birlikte dolaşıyoruz. Okuduğumuz, gördüğümüz yerleri sizlere yansıtıyoruz. Evet arkadaşlar, TEOS Antik Kenti'ni gezmeye, dolaşmaya devam ediyoruz. Ee, oldukça büyük bir kent. Bakın şurada yine bir takım harabeler görünüyor. Ve Sarnıç diye bahsedilen bölüme doğru, yere doğru gidiyoruz. Belki de şu kamerayla tuttuğum yer Sarnıç. Sarnıç tabiri caizse, yani elbette ki duyanlarınız çok, duymayanlar da olabilir. Bir e, suyla ilgili bir terim arkadaşlar. Bakın o bu tarafa geçtiğimiz zaman burada bir kemer görüyorsunuz bak. Demek ki burada bu kemer zamanında belki de bir su yoluydu. Belki de su içinde stoklanıyor. Şöyle göstereyim. Evet. Şurada bir levha var. Oturma yeri de var şu ağacın dibinde. Çok güzel. <laughs> Burada hem bir otururuz, dinleniriz hem de ben size bakın. İşte sarnıç size göstermiş olduğum kemer. Bu da üstten görünüşü bak. İşte Kentin batısında Dionysos Tapınağı'nın güneyinde yer alan su yapısı Roma dönemine tarihlenmektedir. Olasılıkla doğusunda yer alan Roma dönemi hamamıyla ilişkili olmalıdır. Evet. İki adet nişli kemer varmış. Üzeri beşik, tonozlu. Ee, olan yapının iç kısmında sıvalı su haznesi varmış. kırk beş buçuk metreye altı seksen beş çarpı beş kırk iki ölçülerindeki yapı oldukça iyi korunmuştur diyor. Mevcut kalıntılara göre bir sarnıç olarak kullanıldığı düşünülen yapının aynı zamanda bir çeşme yapısı olma ihtimali de kuvvetlidir diyor. Evet, burayı da görüntülemiş olduk. Tam zamanında ayrıldık. Büyük bir turist kafilesi geldi. Ya biz de diyorduk Edi ile Büdü işte on on beş Türk ailesi geziyoruz falan diye. Büyük bir kafile geldi. Ve şimdi bu sarnıcın olduğu yerdeler. Biz ise yolumuza tekrar devam ediyoruz. Oldukça uzun yollar kat ettik ve dolaşmaya devam ediyoruz.